Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızda olmaya çalışacağım. Şöyle diyeyim, bugün biraz mutluyum. Onun için güzel bir anlatım yapmaya çalışacağım. Şöyle başlayalım. Geçen oyunda, geçen hani videoda ne yapmıştık? Modelleri falan yapmıştık. Bazı düzeltmeler yapmıştık. Şimdi hayatta kalma oyununun daha doğrusu en iyi şeyini yapacağız. Yani ağaç kesmeyi yapacağız. Şimdi bu videoda biraz basitçe kaçacağız. Yani basite kaçacağız. Ama daha ileriki zamanlarda daha güzel şeyler çıkaracağız. Buna eminim. Aklımda şu an çok güzel bir fikirler var. Bunları eğer dökebilirsem oyuna çok daha güzel olacaktır. Şimdilik ne yapalım? Ağaç kesme yapalım. Şöyle başlayacağız. Şimdi baltaya bir kod vereceğiz. Bu kod sayesinde ağaca vurabileceğiz. Ağacımızın bir canı olacak. Mesela 100 diyelim. Bu bittiği zaman canı bu ağaç yok olacak. Onun yerine işte 5-6 tane odun spawnlanacak. Sizin istediğiniz kadar. Basitçe bunu yapacağız. Daha sonrasında ağacın devrilmesini falan yapacağız. Ama bunlar şimdilik, yani bu videoda en azından bir odunu alma yapalım. Yani odunu düşürüp almayı yapalım. O zaman şöyle başlayalım. İlk başta baltaya bir kod verelim. Geliyoruz kodlara. Bu kadar şey ne zaman yapmıştık hiç bilmiyorum. Bakın ben burada yapmışım zaten. Bunları sileyim. Bu neymiş? Tamam. El yapmışım. Tamam, bunu yapmıştık zaten beraber. Bitki yapmışım bak. Bitkiyi de sileyim. Silah yapmışız, onu da sileyim. Yere atma var. Yan panel, toplama, oyun ayarları, obje, karakter, item, envanter slot, envanter, el, data, item. Evet, bu kodların hepsi varsa sizde şimdi kodlamaya geçebiliriz. Kodlara sağ tıklayıp create'ten C# oluşturuyorum. İsmini de silah koyalım. Çünkü bunu yani balta koymak yerine silah koyalım. Çünkü biz bunu mesela baltaya, kazmaya, işte farklı farklı objelere koyabileceğiz. Ona göre ayarlayacağız. Her silah farklı kod yazmayacağız yani. Onun için silah diye bir isim koydum. Şuraya gelip vereceği hasar yazalım başta. Public. Şimdi iki hep aynı hasar vermesini istemiyoruz tabii ki de. Bu biraz saçma olur. Biz şey yapacağız. Bir hasar 1 yapacağız. Bir de hasar 2 yapacağız. Yani 1 ve 2 arasında değişecek ve vurduğu hasar. Bir de vurma zamanı yapacağız. Yani şöyle diyeyim. Nasıl desem size. Hep vurmayacak. Yani 1 saniyede bir vuracak. 2 saniyede bir vuracak. Yani onu ayarlayacağız. Onu da sıradaki ateş diyorduk. Hatırlarsanız bu FPS oyunlarını yapmıştık. Sırada hatta bunu daha sonra yaparız. Şimdilik sadece bir vurmayı göstereyim. Update'in üstüne giriyorum. If diyorum.
Eğer ki if input nokta get mouse button down, yani eğer bizim mouse'umuzun sıfırıncı tuş, yani bu sol tıka tıklarsak, tıkladığımız zaman ne yapsın? Bir o ışın, tabi bu ışın daha demeye gerek var mı bilmiyorum. Raycast ışını bizim bu kırma işini falan o yapacak. If diyorum. Bu ışını biz nasıl çıkarıyorduk? Physics nokta raycast parantez açıyoruz. Bu ışının çıkacağı yer kamera nokta main. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Eğer bunu yazdığımız zaman bu otomatik olarak oyundaki tagı, yani şuradaki tag, bakın şu tagı main kamera olan objeyi buluyor. Mesela bizim bakın şu kameranın tagı main kamera. Bunu direktmen buluyor arkadaşlar. Bunu buldu. Transform nokta pozisyon. Yani bu ışınımız bizim o kameranın pozisyonlarından başlasın. Bu ışınımız ne tarafa doğru gitsin? Yine kamera nokta main diyorum. Yani tekrar o kamerayı bulacak. Transform nokta forward. Forward'ın ne olduğunu biliyorsunuz. İleri doğru demek. Bizim kameramızın pozisyonlarından başlasın ve bizim o pozisyonların ileri doğru gitsin. Daha sonra vurduğumuz objenin hangi obje olduğunu öğrenmek için biz buraya bir tane depolama şeyi yapacağız. Yani bir hit yapıyoruz. Bu bizim bu ışınımızın değdiği şeyleri depoluyor arkadaşlar. Out nokta hit yazıyoruz. Bu bizim bu hit'i kullansın diyeceğiz. Yani bu ışın bu hit'e, yani şuradaki raycast hit'e depolasın diyeceğiz. Şimdiki yapacağım şey mesafesi. Bizim baltamız kaç mesafede, yani mesela buradan buraya vurabilsin mi? Yani şu mesafeyi ölçeceğiz. Bunu her objede farklı yapacağız. Onun için ben buraya gelip mesafe diye bir float açıyorum. Buraya tekrar gelip buraya mesafe diyorum. Daha sonra arkadaşlar tekrar bir if açacağım. Çünkü hangi objeye vurduğumuz bizim için önemli. Hit diyorum. Bu hit neydi arkadaşlar? Depoladığımız şey. Hit nokta transform nokta tag. Yani bizim bu ışınımız eğer tagı, şimdi o bütün ağaçlara bir şey tag vereceğim ağaç diye. Bizim diyorum ki bu ışınımız, bu hitimiz eğer tagı ağaç olan bir objeye değerse onu destroy etsin. Yani direktmen destroy demek arkadaşlar silmek. Hit nokta transform nokta game object. Yani burada demeye çalıştığım şey, eğer bizim ışınımız şuradan baştan başlayalım. Eğer biz mouse'un sol tıkına tıklarsak bizim kameramızın pozisyonlarından bir ışın çıksın. Bu ışın yine bizim kameramızın pozisyonlarından ileri doğru gitsin.
Daha sonra hit, yani şuradaki hit'i kullansın. Mesafe olarak da bizim şuraya gireceğimiz mesafeyi kullansın diyoruz. Daha sonrasında if diyorum. Bir if daha açtım. Eğer diyorum bu ışınımız tagı ağaç olan bir obje değerse destroy, yani sil diyorum. Hit nokta transform nokta gameObject dedim bu sefer. Çünkü değdiği, yani hit'in, o ışının değdiği objeyi sil dedim burada. İnşallah anlamışsınızdır. Şöyle yapalım. Biz gelip şu ağaca tıklayıp ben vermişim herhalde. Bakın vermişim. Bunun tabii siz vermemişsinizdir. Add tag diyoruz. Daha sonra bunları sileyim, şu ikisini. Bunları vermiştim. Buraya gelip ağaç diyorum arkadaşlar. Ağaç. Buradaki vereceğiniz tag ile koddaki tag, yani şu tag tamamıyla aynı olması lazım. Çünkü yoksa olmaz yani arkadaşlar. Şöyle ağaçlara tıklayalım. Buradan ağacı seçip apply diyelim. Yani tüm ağaçlar, öbür ağaçların hepsi de şey olsun. Tagı ağaç olsun. Tabi bunlar ağaç olmadığı için olmadı. Diğer tüm ağaçların tagı ağaç. Şimdi bu oluşturduğumuz silah kodunu bizim baltamıza girip baltamıza atıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hasar çıktı. Şu anlık hasarlık bir kod yazmadık ama biz yine de girelim. Hasarımız 15'e 25 olsun. Mesafemiz de arkadaşlar 3. Yani 3 metre diyelim arkadaşlar. 3 metredeki tüm objelere bu değecek. Şöyle oyunu başlatıyorum. Bakalım olacak mı? Baltayı aldım. Vurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyi sildim. Ağacı sildim. Ben şu karakterimin yürüme sesini biraz kısacağım. Bayağı çok çıkıyor. Şuradan volümü kısayım bayağı. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ağacı sildi. Şöyle hatta gelelim. Bakın oduna vuruyorum. Çubukla vuruyorum. Silmiyor. Şeyle vuruyorum. Baltayla vuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siliyor. Şimdi bu silme işini yaptık. Fakat biz tabi bu kadar basit yapmayacağız. Birkaç vurmada silinecek. Yani kaç vurduğunu öğrenmemiz lazım. Şöyle yapalım o zaman. Nasıl yapalım? Gidelim bir şey yapalım. Bir ağaç kodu yapalım. Bu ağaç kodunu buna atalım ve buna artık bir can verelim. İlk vuruşta silinmesin, bir canı olsun. Ona göre silinsin. Kodlara sağ tıklıyorum. Create'den C# diyorum. İsmini arkadaşlar bitki diyorum. Tabi niye bitki dedik onu hemen açıklayayım. Biz bu baltaya niye silah kodunu vermişsek, yani baltaya biz silah attık. Çünkü o silah kodunu başka objelerde kullanacağız. Yani bir kazma olur, ne bileyim başka bir şey olur, onları kullanacağız. Bu bitkiyi de sadece ağaçlar için değil, mesela şu küçük bitkiler için de kullanacağız. Ya da oyunun ileriki zamanlarında yapacağımız taş olacak, kayalar olacak. Onlara da bu kodu vereceğiz. Onun için bu genel bir kod olacak. Buraya giriyorum. Public Float can diyorum. Şimdi şöyle yapalım. Bizim bir canımız var. Çok basit bir şekilde eğer bu, yani benden önceki, yani bu videodan önceki videoları izlemişseniz bunun ne olacağını şimdiden anlamışsınızdır. Can küçükse veya eşitse sıfıra destroy dest bunu kullanmıyor bakın. Niye kullanmıyor? Bak deminki kodda biz D yazdığımız anda des yazdım. Halen daha destroy çıkmadı. Bakın şu kodu yazacağım. Bakın şu destroy yazacağım. Çıkmıyor. Niye sizce arkadaşlar? Bir düşün. Şöyle bir koda bakın. Bu destroy niye kullanılmıyor? Bu tarz hatalar alırsanız yani şöyle diyeyim. Des yazıyorsunuz çıkmıyor. Niye? Çünkü bakın yukarıda bizim Unity Engine kütüphanesini kullanmıyor. Niye? Bakın başına A gelmiş yanlışlıkla. A'yı siliyorum. Bakın şimdi bizim kütüphanemizi kullanıyor. Ben şimdi destroy yazdığım anda gördüğünüz gibi çıktı. Yani arkadaşlar bir kod yazdınız ve kodlarda eksiklik var. Yani çıkmıyor falan. Hemen gelip bağırıp çağırmayın. Yani bir hemen gidip Google yapmayın. Arayın biraz bakın yani kodda ne eksik olabilir. Ona göre şeyler yaparsınız. Şimdi destroy game object yazıyorum. Game object demek kendi objemiz demek. Eğer canımız sıfırdan aşağı düşerse kendi objemizi sil diyoruz. Bitki kodu bu kadar. Şimdi şey yapacağız. Silah kodumuza geleceğiz. Biz burada demiştik ki eğer sıfırıncı tuşa basarsak ağaca değerse ağacı sil. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Eğer ağaca değerse bizim bu ağaç kodumuzu, yani şu bitki kodumuzu bulacak. Bitki diyorum. Bakın kodun ismini yazdım. Siz belki başka bir isim koyabilirsiniz. Yani demek istediğim şey bitki yazmayın. Kodun ismini yazın. Bakın şu kodun ismini yazacaksınız. Bitki. Sonra kendi isminizi vereceksiniz. Ben B diyelim. B. Bu B arkadaşlar hit nokta transform nokta game object nokta get component bitki. Yani burada demeye çalıştığım şey bu bitki kodu dediğim ağaç kodunun içindeki bitki kodu dedim. Yani biraz konuşamadım. Şöyle diyeyim. Bizim şimdi bütün ağaçlarda, yani şu bütün ağaçlarda bitki kodu olacak. Fakat yani ben bir ağaca vurduğum zaman, mesela ben bu ağaca vurduğum zaman gidip de bunun içindeki can düşmesin ya da bunun içindeki can düşmesin. Vurduğum ağaçtaki kodun içindeki can düşsün. Onu yapacağız. Onun için bakın hit yazdım. Yani değdiğimiz objenin içindeki bitki kodunu bulduk. Oradan b nokta can diyoruz. Bakın hemen çıktı. B yazdığımız anda bakın can orada çıktı. Niye? Çünkü biz burada onu public yaptık. Eğer bu public silersek başından, yani bunu bir gizli bir şey yaparsak buraya b nokta can yazdığımız anda gördüğünüz gibi çıkmaz. Bunları arkadaşlar yavaş yavaş kavramaya başlayın bence. Buraya public yazıp onu gizli yapmıyoruz, açıyoruz. Daha sonra buraya gelip b nokta can yazdığımız anda çıkıyor. Eksi eşittir diyorum.
Candan düşeceğiz. Kaç düşeceğiz? Bakın biz burada hasar 1 ve hasar 2 yapmışız. Biz buraya gelip random nokta range, yani demeye çalıştığım şey bir sayıyı bulacak. Fakat bu sayı hasar 1 ve hasar 2 arasında değişecek. Yani random demek karışık bir sayı ama biraz daha düzelteceğiz onu. Hasar 1 ve hasar 2 arasında bir sayı bulacak. Daha sonra onu candan düşecek. Bu destroy kodunu şimdilik silelim. Bize şu an direktmen silmesine gerek kalmadı. Çünkü artık hasar veriyoruz. Oyunu başlattım. Yanlış yaptım. Şimdi bu oyunu durduralım. Çünkü bu bitki kodunu daha ağaçlara vermedik. Oyun objeleri diyorum. Tree'ye tıklıyorum. Gelip buna bitki kodunu veriyorum. Gelip şuraya şu bitki koduna start'ın için arkadaşlar çok basit bir şekilde oyun başladığı zaman can eşittir 100 yapalım. Yani direkt ben arkadaşlar gelip buradan 100 yapmaya gerek yok. O direkt ben oyun başladığı zaman kendini 100 yapacak. Gelip buradan apply diyorum ve bütün ağaç kodlarının içine, bakın bütün ağaçların içine bu kod geldi. Bunu arkadaşlar şöyle kapatıyorum ve oyunu başlatıyorum. 2'ye bastım. Baltamı aldım. Şöyle diyeyim. Gelip şu, bakın biz buradayız. Bu ağaca vuracağız. Buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canı 100. Geliyorum şuradan. Şöyle vuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canı 80 kaldı. Bir daha vurayım. 62. Bakın şu anda görüyorsunuzdur. 39, 24, 5, 0. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canı sıfırın altına düştü ve ağacımızı yok ettik. Çok basit bir şekilde bunları yaptık. Bunlar gerçekten çok basit bir şekilde basit yani. Şimdi şey yapacağız. Oyuna yeni bir item ekleyeceğiz. Bu item odun olacak. Ağacımızı kırdığımız zaman içinden odun çıkacak. Şöyle kaç dakika olmuş? 14 dakika, tamam. Erken bir süre. Şimdi bunu kırıp içinden odun çıkmasını yapacağız. Kırmasını yaptık zaten. Şimdi odun çıkarmasını yapacağız. Şimdi odun belli başlı yerlerden çıkacak ve hep aynı sayıdan çıkmayacak. Mesela bazen 3 tane çıkacak, bazen 4 tane. İsterseniz bazen 5 tane bile çıkarabilirsiniz. Size kalmış. Ağacı tıklıyoruz. Pardon. Evet, bu ağacı tıkladık. Buna sağ tıklayıp Create Empty diyoruz. Arkadaşlar bu empty'ler, yani şu boş objeler bizim odunlarımızın çıkacağı yer olacak. Onun için şöyle biraz yukarıda başlatalım. Yani direktmen şurada başlamasın odun. Bir tane burada olsun. Şöyle bir tane burada 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptım ben. Ama 5 tane yaptığım için illa 5 tane çıkaracağım diye bir şey yok. Biz bunu kodla beraber yapacağız. Yani yine karışık bir şekilde odun çıkaracağız. Şöyle bu en alttakiydi. Buna SP1 diyelim. Bu ikinciydi SP2. Bu SP3. Bu SP4. Bu da SP5 olsun.
Bir şey diyeyim mi? İnşallah sesim şu an iyi geliyordur. Çünkü hiç denemesini yapmadım. Direkt ben videoya girdim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer ağaçlarda böyle bir şey yok. Sadece bu ağaçta. Gelip ben buna apply dersem gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer ağaçlarda da aynı şeyler geldi şimdi. Şimdi şöyle kapatalım. Kodumuza girelim. Bakın bitki koduna giriyorum. Şunları kapatayım artık. Item'ı, objeyi, toplamayı, envanteri. Bunları kapatıyorum. Silah ve bitki kalsın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biz bir sayı yapacağız. Bakın float can yapmışız. Bu sayı gelsin şey olsun. Nasıl desem? Bu odun değeri olsun. Odun değeri. Şimdi odun değeri yaptık. Bu da başlangıçta odun değeri eşittir. Burası size kalmış. Random nokta diyoruz. Range. Range. Şimdi burası size kalmış. Kaç tane odun çıkarmak istiyorsunuz? Mesela ben 3 ile pardon 2 ile 5 arası odun çıkarsın diyorum. 2 ile 5 arası odun çıkaracak şimdi. Odun değeri en azından 2 ile 5 arasında bir şey olacak. Eğer diyorum gördüğünüz gibi can sıfırın altına düşerse objemizi silsin. Biz bu obje silmeden önce yeni bir for döngüsü yapacağız. Hatta biz bunu şöyle yapalım. Yeni bir tane void daha açalım. Odunları çıkar diye bir void açacağız. Şimdi bakın burada yaptık. Bununla aynı isimde bir void açacağız. Geliyorum buraya. Void odunları çıkar. Bakın arkadaşlar yukarıdakiyle aynı isim olması lazım. Buraya geldiği zaman bir for döngüsüne girecek. For döngüsünü biliyorsunuzdur. Sizin belirlediğiniz bir sayıda bir döngü sağlıyor. Fakat bunun öncesinde bizim bu ağacın içindeki şu 5 tane spawner'ımızı, yani bu odunları çıkacak şeyleri bizim kodumuza şey yapmamız lazım, eklememiz lazım. Bizim bunlardan şeyimiz lazım. Yani şöyle diyeyim. Bunların bize pozisyonlar lazım. Yani şu pozisyonlar lazım. Yani sadece pozisyonlar için kullanacağız. Yani tam şurada odun çıkaracağız. Onun için buraya gelip transform diyorum. Birden pardon trans bu niye yazmıyor? Transform. Şimdi birden fazla olduğu için yana gelip kare açıyorum ve bunu çoğaltıyorum. Artık liste tarzında bir şey olacak. Buraya odun SP diyorum. Odunların spawn pointleri yani arkadaşlar. Buraya geleceğim. For döngüsüne integer i diye bir sayı yapacağım. Yani i diye bir sayımız var. Bu başlangıçta 0 olsun diyorum. Eğer i küçükse bizim odun değerinden Bu i'yi arttıracak. Şimdi burada çok basit bir şekilde şey yaptık. Bir sayı oluşturduk 0 diye. Eğer bu i'miz odun değerinden küçükse, mesela odun değerimiz kaç olsun? 2 ile 5 arasında 4 olsun. 0 4'ten küçükse işte i'yi arttıracak. Buraya gelip instantiate ediyoruz. Yani bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bir şey üretmek yani arkadaşlar, yaratmak diyeyim size. Şimdi buraya geleceğiz. Hangi objeyi üreteceğiz? Onun için yeni bir tane şey açmam lazım. Game Object. Bir bizim odunumuzu üreteceğiz. Şöyle diyeyim. Buraya gelip odun yazıyorum. Odunları üret. Bakın burada nerede üreteceğini soruyor. Buraya gelip odunlar sp i, yani odunların i'si kadar, yani şöyle diyeyim, bunları açıklayacağım size. Pozisyon diyorum ve coordinate nokta identity, yani kendi pozisyonlarında odunun kendi pozisyonlarını üretsin diyeceğim. Zaten burada bakın odunları çıkar demişiz. Buraya gelecek, üretecek. Daha sonra destroy, yani kendi ağaç objesini silecek. Bizim şimdi yapmamız gereken bir şey var. Ağaca tıklıyorum. Bakın kodu şu an kendine bakıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın odun değeri geldi. Bu bizim odun değerini hiç ellemeyeceğiz. Çünkü oyun başlangıcında o zaten kendi kendine yapıyor. 2 ile 5 arasında. Şu an dışarıda bir odun kırılma sesi var. Hani şu an bizim mahallede var. İnşallah o ses size gelmiyordur. Şu an başladı. İnşallah gelmiyordur. Şöyle diyeyim. Buraya odunlar SP diye bir şey geldi gördüğünüz gibi. Bizim kaç tane SP'miz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. Buraya gelip 5 yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane alan geldi bize. Bunları şuradan sürükleyip şuraya atıyorum. Şöyle hepsini bırakacağım. Daha sonrasında bize odun diye bir obje istiyor. Şimdi hemen gidip kendi bir çubuk yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi odun yapalım. O da çok basit bir şekilde olacak. Tabii siz arkadaşlar internetten bulduğunuz modelleri ya da kendi programla yaptığınız modelleri kullanabilirsiniz. Ben şu anlık Unity'nin kendi verdiği şeyleri kullanacağım. Şöyle bakın, şöyle bir odun yapacağım. Şimdi bunu biraz daha gerçekçi yapmak için şöyle ağaçla aynı pozisyona getiriyorum. Hatta şuradan bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaçla aynı pozisyona getirdim. Şöyle biraz küçülteceğim bunu. Yani ağaç kadar olsun. Biraz da uzatacağım şöyle. Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi ağaca tıklayacağız. Ağaca tıklayacağız. Bakın bunun içindeki mesh render'ın içinde burada şey var. Bunun materyalini bulacağız. Bulduk gördüğünüz gibi. Bunu buraya atalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Harbi kötü bir şeymiş. Tamam. Onun için bu kendi ürettiğimiz bir tane materyal yapalım. Onu kullanalım arkadaşlar. Şöyle gelip nerede yapabiliriz onu? Burada odun ben yapmışım zaten arkadaşlar. Odun diye. Siz de şuraya create deyip material deyip buna odun 2 diyeyim ben. Odun 1 de diyeyim hatta. Bu oluşturduğunuz materyali şunun içine atacaksınız. Daha sonra bakın buradan renk vereceksiniz. Hatta ben şöyle tıklayayım şuna. Şunun aynı rengini de vereyim. Evet, çok kötü oldu. Şöyle bunun da aynı renk bir şey vermeye çalışacağım ben. Yani şöyle iyidir ya. Uzatmaya gerek yok. Bunu sileyim. Bunun da ismini odun yapayım tekrardan. Şimdi ben bu odunu bu oduna da doğrusu add component deyip rigid body yani ağırlık vereceğim. Pardon. Rigid body. Ya, bunun bir ağırlığı olsun arkadaşlar ve bunun ismini arkadaşlar odun diye değiştiriyorum. Daha sonrasında bunu burada atmış mıyım? Atmışım. Bunu siliyorum. Ölü ağacı silelim. Bu odunu arkadaşlar. Pardon yine silmem. Pardon ben neyi sildim oradan? İnşallah yanlış bir şey silmedim. Şu odunu da silelim. Şu odunu alıp buraya atıyorum ve bu oyundaki odunu siliyorum. Ağacı tıklayıp bakın buradaki odun şeyine, pardon bu yanlış ağaç. Demin hangi ağacı yapıyorduk? Biz demin hangi ağacı yapıyorduk? Evet, bunu yapıyorduk. Bakın buradaki odun objesini gelip şu odunu sürükleyelim arkadaşlar. Daha sonrasında bunu apply deyip kaydediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi diğer ağaçlarda aynı şeyi yaptı. Şimdi burada kodlamasını yaptık. Orada şeylerini attık ve oyunu başlatalım artık. Bakalım nasıl olacak. Baltamıza geldik. Vuruyorum şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane düştü? 3 tane düştü. Gidelim başka bir ağaç keselim. Şöyle. Bakın bunda kaç tane düştü? 4 tane düştü gördüğünüz gibi. Bakın 4 tane. Bunda 3 tane düşmüştü. Tabi biraz şu an kötü gözüküyor. Tam üst üste düştükleri için. Bakın bunda 2 tane düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani farklı farklı değerler alıyor. Bu oyununuzu daha iyi gösterecektir. Yani daha bakın daha güzel bir şey oldu. Daha en azından daha bir gerçekçi olacaktır. Hep, mesela düşünsenize hep aynı 3 tane düşüyor. Bu kötü olacaktı. Biz de 2 ile 5 arası bir şey yaptık. Şöyle yapalım. Gelip herhangi bir ağaca, şu ağaca mesela yakınlaşalım şöyle. Bunun SP değerlerini yani şu pozisyonlarını biraz oynayacağız. Yani hatta şöyle yapalım. Biraz şöyle biraz kenar alayım şunu. İkinci pozisyonunu şöyle biraz bu tarafa alalım. Yani hepsi aynı yere düşmesi. Yani biraz da gerçekçi olsun istiyorum. Şöyle yapayım.
Ve bunu da biraz X ekseninde yapalım. Bunu gelip Apply diyoruz ve kaydediyoruz. Oyunu başlatıyoruz. Gelip bunu keselim şimdi hızlıca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi aynı yere düşmediği için daha iyi gözüküyor. Şöyle bunu da keseyim hatta. Gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Şöyle bir daha keseyim. Aynen, şu an oyun çok güzel bir hal aldı. Şimdi şöyle yapacağız. Yere düşen odunu almayı göstereceğim. Şöyle bakayım kaç dakika olmuş da ona göre göstereceğim. Evet, göstermeyeceğim. Bu kaldı ikinci videoya. Bayağı 24 dakika olmuş. 25 dakika olmuş. Bayağı bana girecek yani. Şimdi şöyle diyeyim. Arkadaşlar size söz veriyorum 2 gün içinde. Çünkü ben bu aralar bayağı şey yaptım. Sapıttım yani. Bayağı şeyden çıktım. Benim bu planımdan çıktım ama tekrar geri döneceğim yani. Bayağı bu kanalı ilerleteceğiz. Ve çok güzel yerlere geleceğiz. Yani buna emin olun arkadaşlar. Aklımda güzel projeler var. Bunları inşallah size gösteririm. Yani inşallah size aktarabilirim. Bu videomuzda ağaç kesme yaptık. Ağacın düşmesini yaptık. Pardon, ağacın kırılmasını yaptık. Odunların düşmesini yaptık. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar odunları alacağız yerden. Odunları alacağız. Hatta yemek yeme tarzı bir şey yapabiliriz. Çünkü yemek önemli bir şey. Hani ağaçtan elma düşmesini yapabiliriz. Yani ağaçtan bir elma düşecek ve biz bu elmayı alacağız. Evet, daha sonra envanterimize işte şey gelecek, elma gelecek. Bu elmayı biz yiyeceğiz. İşte açlığımızı falan arttıracağız. Burada düşen açlığımızı arttıracağız. Böyle şeyler yapabiliriz. Sadece arkadaşlar destek verin. Ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece videonun alttan eğer bir şey anladıysanız tabii videodan alttan videoyu beğenin diyorum ve yapamadığınız, anlamadığınız bir şey varsa alttan yorum atın diyorum. Bugün bir isteğim de var. Evet arkadaşlar, bugün bir isteğim de var sizden. Yan kanalıma ilk videomu attım. Orada çok güzel bir gülmeme challenge yaptık. Acı, acı biberli tarzı bir şey yaptık. Ona da bakmanızı istiyorum. Hatta şu an ekrana gelmiştir bile. Onu da bakın diyorum ve önceki videomu da şu an çıkmıştır ve abone ol tuşu da ekrana çıkmıştır. Onlara tıklayıp abone olup ya da izleyebilirsiniz videolarımı. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi yapmalar. Bay bay.